Merhaba arkadaşlar, bugün Paris'in en ünlü müzelerinden biri olan Grand Palais'te sergisini ziyaret ettim. Gerçekleşen bu sergi sanatın büyüleyici atmosferi gözler önüne seriyor. Siz de benimle birlikte bu eşsiz sergiye göz atın. Kanalıma abone olmayı unutmayın, yorumlarınızı eksik etmeyin ve bildirim zilinizi açın. İyi seyirler dilerim.
Ja, das ist.
Burada kız arkadaşımla beraber çocukluğumuza dönüyoruz. Gerçekten çok eğlenceli.
Wow.
It's like for kids, yes?
Bizde abartmasız olmaz, ille de abartacağız. Bu kadar poşeti niye buraya astınız? Anlamı ne?
Après, il y a celui à maman et celui à papa.
Burası benim çok hoşuma gitti. Gezegenler arası yolculuk gibi geldi bana.
Kinderspiel.
Bunu ilk başta çözemedim. Neyin ne olduğunu bilemedim. Sonradan elime aldığım zaman içine duman çıktı. Çok acayip bir şey. Nasıl olduğunu da çözemedim. Şimdi gıcıklık yaparak balonu kızın kafasına patlatıyorum. <laughs> Kom. Was ist das? Şu balon- balonları anlamış değilim. Atom gibi ama çok yumuşak, kocaman.
İşte burada istediğim yatağı buldum. Ama bu yatağın özeli arkadaşlar. Üstüne oturuyorsun, üstünden ondan sonra balon şişiyor. Sizi orada kaldırıyor. Ondan sonra tekrardan düşüyor. Çok acayip bir şey. Ben de bir deneyeyim dedim. Ondan sonra ucağa geldim. Bunun ortasına geçmen lazım. Yoksa oradan düşüyorsun. Kız arkadaşım sesleniyor, değişelim diyor. Ben bu kadar kızın arasına giremem. Annem görürse beni öldürür. Korkuyorum. <laughs> Elinden tutayım da centilmenlik görsün. Bu arada kız arkadaşım, sadece arkadaşım. Kendisi Rus. Yani sevgilim falan değil, bilginiz olsun. Yanlış anlaşılma olmasın. Teşekkür ederim. Bu balon kutusunun içine girdim. Arkadaşlar çocuklar çok deli oynuyor. Kapının yolunu bulamadım çıkayım diye zor kendimi dışarı attım. <laughs> Burası çok büyüleyici. Ben bu kadar büyük olduğunu bilmiyordum. Gerçekten çok büyük. Boyundan daha yüksek balonlar var. Ben şok oldum.
Arkadaşlar bir de bu müzeum Paris'in göbeğinde. Eiffel Kulesi'ne yirmi dakika yürüyorsun. Çok uzağından değil. Buranın giriş ücreti yirmi yedi euro. Gerçekten değiyor. Pişman olmuyorsunuz. Çünkü bu, bu video çok uzun olacaktı. Çok kesinti yaptım. Çok odaları çekmedim. Onun üstesine geçmek zorunda kaldım. Gerçekten değiyor. Muazzam olağanüstüdür. Burası çok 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 güzel. Gerçekten çok romantik. Hayatım boyunca ben böyle ışıklar görmedim. Çok etkilendim.
Sehr schön.
Çok hoşuma gitti.
Sehr schön.
Herkese tavsiye ediyorum arkadaşlar. Mutlaka gidin. Mutlaka gidin. Şu ortada görmüş gibi orada insanlar uzuyor. Ondan sonra ışıklar izliyorlar.
Hey baby.
Gene arkadaşlar yaptım yapacağımı kızı korkuttum video çekerken.
Mesdames et messieurs, la performance est terminée. Nous vous invitons à sortir de la salle et
Bu oda da çok güzel. Gerçekten Şirinler Köyü gibi. Çok beğendim.
Oh my God.
Şu altı bir geçeyim dedim.
Şuradan da bir geçeyim dedim. Bir de arkadaşlar burası yetişkinler için, bir de çocuklar için. Herkes buraya girebiliyor. Yani bunun çocuğu büyüğü olması çok eğlenceli. Burası gerçekten muazzam, çok eğlenceli. Yani balonları altına dans etmek çok keyifli. Gerçekten çok hoşuma gitti. Arkadaşlar bunların dışında da bir sürü oda vardı. Video çok uzamasın diye çekmedim. Kısa kestim. Çünkü videolar gerçekten çok uzun oluyor. Kanalıma abone olmayı, bildirim sesinizi açmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen yorum yapın ki videoların devamı gelsin. Sizi seviyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.